Efendim, her peygamberin geçimini sağlayabileceği bir mesleği olduğunu biliyor musunuz? Mesela Hazreti Davud demirciydi. Hazreti Yunus balıkçı. Hazreti İsa marangoz. Hazreti Muhammed tüccardı. Yani hiçbir peygamber peygamberliğini geçimini sağlayacak bir meslek olarak yapmadı. Mutlaka kazanç sağlayacağı bir mesleği vardı. Hatta bunlar içerisinde çok zengin olanlar da var. Mesela Hazreti Süleyman çok ama çok zengin olduğu söylenir. Böyle bir girizgahı neden yapıyorsunuz diye sorabilir ve merak etmiş de olabilirsiniz. Efendim, bugünkü hikemi hikayemiz tevekkül ve bir lokma bir hırka meselesi üzerine olacak. Ben şahsen bu konuyu hep yanlış anladığımızı düşünürüm. Müslümanlar olarak bizler maalesef fakirliği bir erdem gibi görürüz. Fakir olmak, mazlum olmak hep Müslümanlığın şartlarıymış gibi düşünürüz. Aslında Allah Müslümanın güçlü ve zengin olmasını ister. Alan el değil, veren el olmasını bekler. Mesela hicret döneminde Medine'nin zengin bir ensar Müslümanı Mekke'de malını mülkünü bırakarak gelen ihtiyaçlı bir muhacir Müslümana ben malca Medine'nin en zenginiyim, malımın yarısını sana ayırdım der. Buna karşılık muhacir olan sahabe Allah sana malını hayırlı kılsın, benim onlara ihtiyacım yok. Bana yapacağın en büyük iyilik içinde alışveriş yaptığınız çarşının yolunu göstermendir diye cevap verir. <laughs> İnanır mısınız? Bu muhacir sahabe bir süre sonra çok zengin olur ve tek bir seferinde yedi yüz deveyi üzerindeki yüklerle birlikte tasadduk eder. Yani sadaka olarak verir. Gelelim hikayemize. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Başlıyoruz. İyi dinleyin. Efendim, dervişin biri gezerken ayaksız bir tilki görür. Nasıl yaşar bu hayvan, ne yer ne içer diyerek Allah'ın lütfuna, keremine hayran olur. Derken bir aslan çıka gelir. Ağzında da avladığı çakalı taşımaktadır. Görkemli ve korkunç hayvan avının bir kısmını yer, doyunca da kalanı bırakıp gider. Tilki artığa doğru sürünerek yaklaşır ve afiyetle yiyip karnını doyurur.
Tilkinin yiyeceğinin ayağına geldiğini gören derviş kendi kendine, bir tilkinin rızkını ayağına gönderen Allah benimkini neden göndermesin ki diyerek çalışmasına gerek olmadığını, bir köşeye çekilip oturabileceğini düşünür. <laughs> Ve ekler, Allah nasip etmezse aslan bile gücüne güvenerek yiyecek bulamaz. Düşündüğü gibi de yapar. Rızkım Allah'ın görünmeyen hazinesinden gelir. Gayret etmem gerekmiyor diyerek beklemeye başlar. Bekler, bekler, bekler ve yine bekler. Ama ne gelen olur ne de giden. Günler böylece geçip gider. Bizim derviş zayıflar, erir, bir deri bir kemik kalır. En sonunda güçsüz ve bitkin bir haldeyken bulunduğu mescidin mihrabından bir ses duyar. Ey tembel adam, der ses. Kendini ayaksız bir tilkiye benzeterek neden miskin miskin oturuyorsun? Kalk, yırtıcı aslan ol. Başkasının artığına göz dikmeyi bırak. Sana yakışan artık yemek değil, artık bırakmaktır. Gücüyle aslan gibi olan başkasından yiyecek bekler mi? Hadi kalk, kolları sıva, çalış ve rızkını kazan. Hem kendin ye, hem muhtaçlara yedir. Sevgili dostlarım, oturduğumuz yerden Allah'ım rızkımı ver deyip durmayalım. Çok çalışalım. Arta kalanları yiyen tilki değil, adil pay eden arslan olalım. İsterseniz bir hadis-i şerifle de sözümüzü bitirelim. Hiç kimse elinin emeğiyle kazandığından daha hayırlı bir lokma yememiştir. Kalın sağlıcakla.